Günaydın. Bugün günlerden çarşamba ve 4 Ekim galiba. Hatırlayamadım. <laughs> Neyse, bugün günlerden çarşamba. Ben bir evde vlog çekmek istedim. Şimdi kendime ya kahve yapacağım ya da yeşil çay, hangisi olacağına emin değilim. Mutfağa gidip onu ayarlıyorum. Geliyorum. Evet, geldim ve kahvemi de şöyle bir yaptım.
I think speaking, reading and writing. Okay. Well, yes, there are so many apps, yeah, with the help of which you can learn any language, Spanish, maybe Italian, English, or in my case, Turkish, yeah, so you can learn any of those languages. Do you remember these apps? What is it short for? What is it short for? This is app is short, değil mi? App.
Şu an saat 11'i 2 geçiyor ve ben kahve içmekten vazgeçip çay suyu koydum. Sonra öyle kaldı yani derste olduğum için. 40 dakika sonra işte geldim, baktım ablam demlemiş. Teşekkürler. Benim son dersim galiba. Ya da 2 dersim daha kaldı. Yani 1,5 saat sonra dersim bitiyor. Evet, kahvaltım geldi. Ablam krep yapmış. Bu kaşarlı arasında, bu kaşarlı arasında kaşar var. Bu normal. Muz. Azıcık avokado. Normalde sevmiyorum, bir daha bir denemeye çalışacağım. Peynir, bir de fıstık ezmesiyle bal var böyle. Ve çayım var tabii ki de. Böyle bir dersi izlerken aynı zamanda bu şekilde kahvaltımı da edeceğim. Dersimiz bitti. Ve ben yoruldum. Saat 12:38 geçiyor şu an. Yorulduk. <laughs> Hello. Şu an video çektim daha demin ve bu şekildeydim. Öyle bu şekilde giyindim. Çok beğendim giyinme şeklimi. <laughs> Aslında bunu internette gördüm. Yani birilerinde görmüştüm ve ben de denemek istiyordum ama pek dışarı çıkmadığım için deneme şansım olmamıştı ve videoda böyle bir farklı giyinmek istedim. Bu yüzden böyle bir şey. Sonra gömlek ve kot ceket şeklinde bir kombin yaptım. <laughs> Aşırı beğendim. Üstümü değiştireceğim. Sonrasında odamı toplayacağım. Sonrasında da yemek yiyeceğim. Yemek yerken zaten size göstereyim.
Bir tekrardan göstermek istedim. Aşırı güzel. Çok güzel değil mi? Şimdiki üstümü değiştirdim. Böyle bir yüzümü de sildim. Ay, çok aşırı yoruldum ve saat 5. Müthiş elmalı, yulaflı, yoğurtlu kasemi de hazırladım. Görmüşsünüz zaten, çektim onun da videosunu. Aşırı aşırı güzel ya. Aşırı aşırı güzel. Gerçekten o kadar tadı güzel. Mesela ben bunu yedikten sonra yoğurtla beraber asla bir daha yulaf lapası yiyemiyorum. Yani o sütle beraber ısıtıyorsun, sıcak sıcak oluyor falan ama yani asla bitiremiyorum. Asla yapamıyorum. Yiyemiyorum. Ben 5 çok açım. Çok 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 açım. Daha ders çalışacağım yani. Ders çalışmam gerekiyor ama o da çok ertelendi. Sabah dersim vardı. Yarın da full dersim var falan. Ay <laughs> karıştı ortalık şu an. Neyse çok yoruldum ya. Vallahi sırtım ağrıdı. Şimdi ben yulafımı yiyeceğim. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Ya gerçekten başkaları diyor ya işte çok güzel işte falan filan diyor. Belki çok bayılıyorlar. Doğrudur yani, inanmıyor değilim ama bunun kadar olabileceğini düşünmüyorum. Yani bunu denedikten sonra kimse demez ki çok kötüydü diye. Aşırı güzel. Yoğurdu alıyorsun, tamam mı? Asla balla tatlandırmana da gerek yok. Yoğurdu alıyorsun. Ev yoğurdu veya market yoğurdu fark etmiyor. Sonra elmayı soyuyorsun. Bakın elmayı şey yapıyorsun, dilimliyorsun. Kabukları oluyor ama kabukları bile rahatsız etmiyor. Beni hiç rahatsız etmiyor bu arada. Kabukları beraber yiyorum ama siz belki istemezsiniz, o ayrı mesele. Sonra da yulaf koyuyorsun. Müthiş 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 aşırı güzel oluyorlar. Bu arada bu kasemi de yeni kase. <laughs> Bu kasemi de ay söyleyemiyorum. Bu kasemi de yeni aldım. Kupamla beraber uyumumu. Kupam şu an yanımda yok. O yüzden gösteremiyorum ama başka bir gün yarın mesela sabah kahvaltısında yine böyle müthiş bir şey yersem o zaman görürsünüz kupamla beraber aynı renkler aynı şeyler <laughs> neyse. Çok güzel. Ben şimdi yiyeyim, çok konuştum bile ve elim ağrıdı. Bak. Herkese selam. Videoyu çekmem üzerinden birkaç gün geçti ve ben daha yeni editlediğim için fark ettim ki kapanış videosu çekmemişim. Bunun biraz da nedeni o videodan sonrasında devamında ikinci ve üçüncü günde vlog çek ama bütün günler birbirine çok benzediği için ve hep evde geçtiği için farklı pek bir şey olmadığı için devamını koymak istemedim. Sadece birinci gün çektiğimi koyuyorum. Ve kapanış videosunu da şu an ekliyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Müthiş best yemeğimi de denemeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.